Bakıroğlu. Diğerleri bölge milletvekillerimiz, ev sahibi sayılır onlar. Çok değerli Tekirdağ milletvekilimiz İlhan Bey burada. Kırklareli milletvekilimiz Vecdi Bey, Turabi Bey, ev sahibimiz Okan Vekilim burada. Ben sözü uzatmadan zaten geciktik. Özür dileriz. Hemen sözü çok değerli Genel Başkan Yardımcım, Kahramanmaraş Milletvekilimiz Ali Öztunç'a devrediyorum.
Evet.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Değerli milletvekillerimiz, değerli meslektaşlarım, gazeteci arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Çevre ve Doğa Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı bünyesinde kurulan Su Komisyonu üyeleri olarak bugün Edirne'deyiz. Önümüzdeki Eylül ayında planladığımız bir çalışma grubuyduk ama bu deniz salyası kaç gündür konuşuluyor, gündemde biliyorsunuz. Deniz salyası meselesi çıkınca ortaya erkenden komisyonumuzun çalışmasını erken alarak önceki gece Tekirdağ'a geldik. Dün Tekirdağ'da daha ağırlıklı olmak üzere çalıştık. Kırklareli'nde bir çalışma yaptık. Bugün de Edirne'deyiz. Birazdan Uzunköprü'ye geçeceğiz. Niye Trakya? Ergene Nehri nedeniyle Trakya. Ergene'de yaşanan kirlilik nedeniyle Trakya'dayız. Ergene konusunda incelemelerde bulunuyoruz. Değerli arkadaşlar, günlerde Türkiye deniz salyasını konuşuyor. Balıkçıların tabiriyle kaykay meselesini konuşuyor. Biraz gecikmiş vaziyette konuşuyor ama Türkiye bu meseleyi. Çünkü yıllardır, Okan Hocam da bilir bu konuyu, Okan Hocam'ın da uzmanlık alanına giriyor. Yıllardır özellikle balıkçılar uyarıyorlar. Denizde salya var. Bu daha da büyüyecek, daha da artacak diye feryat ediyorlar idi. Ama hükümet bu konuda hiç umursamadı. Kulağının üstüne yattı. Aman ne olacak ki dedi. Ve geldiğimiz noktada bu görüntüler, yani hepimizin ekranlardan izlediği, bölgede yaşayan insanların canlı olarak görebildiği bu görüntüler yaşandı. Ne sebep oluyor bu görüntüye? Şüphesiz küresel ısınma, iklim değişikliği, deniz suyunun 2 derece 2,5 derece ısınması. Bunlar en büyük etkenlerden birisi. Ama bir başka etken de insan. Yani Marmara Denizi'nin kirletilmiş olması değerli arkadaşlar. Nasıl kirletiliyor? Kimyasal atıklarla, evsel atıklarla, kanalizasyon atıklarıyla bu şekilde kirletildi. Ergene ile. Ergene kirli akıyor arkadaşlar. Dün Çorlu'da, Çorlu'ydu galiba değil mi?
Evet.
Çorlu'da Sağlık Mahallesi'nde gittik gördük.
Evet, Sağlık Mahallesi.
Kokudan duramazsın.
Alpul'da.
İnanılmaz derecede kirli akan bir su var. Hükümet bunun temiz olduğunu iddia ediyor. 13 Kasım'da Sayın Cumhurbaşkanı kongre yapıyor. Video konferans yöntemiyle bölgeye bağlanıyor. Buradaki yetkililerine, arkadaşlarına diyor ki Ergene nasıl akıyor, temiz değil mi diyor. Buradakiler evet temiz Sayın Cumhurbaşkanım diyorlar. Temiz değil kardeşim, kirli. Kirli akıyor.
Gelsinler görsünler. İnsanın yanında yaşaması, oturması, evinde durması bile çok riskli, tehlikeli. Dün açık çağrı yaptım. Tekirdağ'da, Kırklareli'de bir çağrıyı da Edirne'de yapmak istiyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum. Eğer siz Ergene'nin temiz olduğuna, temiz aktığına inanıyorsanız buyurun gelin. Beraber ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ana muhalefet partisinin, Türkiye'nin ikinci büyük partisinin, son seçimlere göre ikinci büyük partisinin Çevre ve Doğa Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak hazırım. Gel beraber Ergene'de istediğin yerde çimelim. İstediğin yerde yüzelim. Çimmek yüzmektir biliyorsunuz Anadolu'da. Gelir mi gelmez. Gelemez. Çünkü kendi kabahatleri. Sayın Cumhurbaşkanı çıkıyor önceki akşam televizyonda. Efendim Ergene'nin sorumlusu, suçlusu diyor Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler. Çevresi hep CHP'li belediyeler. Onlar denetlemiyorlar, temizlemiyorlar. Vicdan. Sayın Cumhurbaşkanı yönettiği ülkenin kanunlarını bilmiyor ya. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın ukdesinde bu. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın temizlemesi gerekiyor, denetlemesi gerekiyor o fabrikaları. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlükleri aracılığıyla denetlemesi gerekiyor o fabrikaları. Ama Sayın Cumhurbaşkanı işin kolayına kaçıyor ve maalesef her zaman olduğu gibi yine bir yerlere ihale etmeye çalışıyor işi. Bakın, Marmara Denizi'nin kirliliği balıkçılığı bitiriyor. Balıkçılık ekonomiyi bitirir. Sadece 16 milyon İstanbul'u etkilenecek diye bakmayın. Tüm Türkiye etkilenir bu işten. Sadece bu konuda değil. Bakın, Marmara Denizi bir iç denizdir. İç denizdir. Eğer böyle giderse Marmara Denizi iç denizden iç çöle dönecek. Bataklık haline gelecek. Bir kanalizasyon, foseptik çukuru haline gelecek böyle giderse. Feryat ediyoruz. Bir an evvel tedbir alınmalı diyoruz. Ergene'ye akan o kimyasallar, o kirliliğin temizlenmesi gerekiyor. Durdurulması gerekiyor. Arıtma tesislerinin çalıştırılması gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin yaptırdığı, parasını verdiği arıtma tesisleri çalışıyor. Ama fabrikalarında arıtma tesislerinin çalıştırılması gerekiyor. Bir an evvel tedbir almamız gerekiyor. Bir de üstüne şimdi Kanal İstanbul diye bir ucube çıkarttılar. Kanal İstanbul projesi Allah korusun gerçekleşirse Marmara Denizi'nin üstündeki tabuda son çivi çakılmış olur.
Yazık edilir. Kanal İstanbul, yani Talan İstanbul Marmara Denizi'ni bitirme projesidir. Marmara'yı cenazeye çevirme projesidir. Bu konuda uyarıyoruz. Bu amaçla buradayız. Bu akşam Ankara'ya döneceğiz. Yarından itibaren de hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine getireceğiz, hem kamuoyunun gündemine getirmeye devam edeceğiz. Sayın Bakan pazar günü toplantı yapacak. Marmara'ya kıyısı bulunan illerin belediye başkanlarını davet etmişler, yetkilileri. Güzel, kutluyoruz, doğru. Ama geç kaldınız. Günaydın. Uyanın, balığa gidelim. Balık kaldıysa tabii. Geç kaldınız. Umarım bu çalıştayda verimli bir sonuç, karar alınır. Değerli arkadaşlar, gündeme ilişkin de birkaç değerlendirmede bulunacağım. Bugün bir de Saros Körfezi'ne gideceğiz. Saros Körfezi'ndeki malum çevre katliamına ilişkin de bir çalışma yapacağız. Onu da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine zaten Edirne Milletvekilimiz, Trakya vekillerimiz getiriyordu. Biz de getirmeye devam edeceğiz. Gündeme ilişkin de birkaç değerlendirmede bulunmak istiyoruz. Dolar aldı başını gitti. Dolar uçtu arkadaşlar. Ekonomi berbat durumda. Esnaf kan ağlıyor. Çiftçi kan ağlıyor. Anadolu'da çiftçi kuraklıkla mücadele ediyor. Bir yandan da hükümetin yanlış politikalarıyla mücadele ediyor. İşçi perişan, köylü perişan, emekli geçinemiyor. İnsanlar kuru soğana muhtaç olmuş durumdalar. Kuru ekmeğe muhtaç olmuş durumdalar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın hiç umurunda değil ama. Önceki akşam televizyona çıktı. O konuştu, dolar yükseldi. Tayyip Erdoğan konuştu, dolar yükseldi. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan memlekete azıcık faydada bulunmak istiyorsa, memleketi azıcık seviyorsa konuşmasın artık. Sussun biraz. Çünkü o konuştukça ekonomi berbat hale geliyor. Çünkü ekonomiyi bilmiyor. Çünkü söylemleri ekonomiyi perişan ediyor, darmadağın ediyor. Bana yetkiyi verin, bakın dolar nasıl düşecek, döviz kuru nasıl inecek diyen Cumhurbaşkanı neredesin? Millet sana yetkiyi verdi, millet sana kandı, yetkiyi verdi. Dolar 8.8'i gördü arkadaşlar. 8.8 tarihi rekor. Kimin dönemi? Recep Tayyip Erdoğan'ın döneminde. Yaparsa AK Parti yapar, evet. Yaparsa AK Parti yaptı. AK Parti döneminde dolar 8.8 oldu. Hayaldi gerçek oldu. Evet, hayaldi gerçek oldu. AK Parti döneminde dolar 8.8'i gördü. Hayaldi gerçek oldu.
Bir yandan da yolsuzluklar devam ediyor. Her yerden soruyoruz. Serhat Şehir Edirne'den de soralım. Evladı Fatiha'nın kapısı Edirne'den de soralım. 128 milyar dolar nerede? 128 milyar doları ne yaptınız? Fakir fukaranın, garip gurebanın, tüyü bitmemiş yetimin hakkı olan, emeği olan, alın teri olan, bu memleketin, bu milletin birikimi olan 128 milyar dolar nerede? Açıklayamıyor. Açıklayamadığı gibi belli ki artık gece rüyalarına da 128 milyar giriyor. 128 rakamı giriyor Tayyip Bey'in. Anayasayla ilgili hazırladığımız teklif diyor 128 madde diyor. Her şeyi 128'e bağlıyor Tayyip Erdoğan. Devam edeceğiz, peşini bırakmayacağız. 128 milyar dolar nerede diye sormaya devam edeceğiz. 128 milyar doların hesabını sormaya devam edeceğiz. Başka? Bugün il başkanlığımızı astık. Mafyanın her ay 10 bin dolar verdiği rüşvet verdiği milletvekili kim? Mafyanın her ay 10 bin dolar rüşvet verdiği milletvekili siyasetçi kim kardeşim? Ben söylemiyorum. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu söyledi. Bu devletin İçişleri Bakanlığı koltuğunda oturan Süleyman Soylu çıktı. Devletin televizyonunda dedi ki bu mafya dedi her ay bir siyasetçiye, bir milletvekiline 10 bin dolar rüşvet veriyor. Devletin İçişleri Bakanlığı'nın koltuğunda oturan Süleyman Soylu devletin televizyonu TRT'ye çıktı ve dedi ki mafya her ay 10 bin dolar rüşveti bir siyasetçiye, bir milletvekiline veriyor dedi. Kim bu? Meclis Başkanı Mustafa Şentop. Trakyalı Mustafa Şentop. Bu bölgenin insanısın. Sana Trakya'dan sesleniyorum, Edirne'den sesleniyorum, Serhat Şehir'den sesleniyorum. 10 bin dolar rüşveti alan siyasetçi kim? Kaçamazsın bu sorunun cevabından. Beni ilgilendirmiyor. Ben muhatap değilim. Kim muhatap? Pakistan'daydı. Pakistan Meclis Başkanı mı muhatap? Kim muhatap? Berber Ahmet mi muhatap? Kime soracağız? Mehmet Emmi'ye mi soracağız? Sana soracağız kardeşim. Sen meclis başkanısın. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onurunu, itibarını korumak zorunda olan sensin. Hepimiz milletvekiliyiz, töhmet altındayız. Bizim bu töhmet altında çıkartması gereken ilk görev sana düşüyor. Biz bunu söylüyoruz. Beyefendi Pakistan'dan bize salvo yapıyor. Laf ediyor. Genel başkanımıza, bize. Dün söyledim Tekirdağ'da, burada da söyleyeyim. Çok sıcak havaydı Pakistan tabii. 40 derecenin üstü. Beyni sulanmış Pakistan'da. Sıcağı görünce ne yapacağını şaşırmış. Sayın Şentop, Pakistan'dan Cumhuriyet Halk Partisi'ne gider yapacağına gel Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak meclisin onurunu koru. 10 bin dolar rüşveti alan kimse onun peşine düş. Yazılı olarak sorduk, sözlü olarak sorduk diyor Süleyman Soylu'ya. Yazılı olarak sorduysan o yazılı metni göstermek zorundasın. Kime? Bana. Ben milletvekiliyim. Kime? Diğer arkadaşlarımıza, milletvekillerine. 600 milletvekiline göstereceksin. Diyeceksin ki ben Süleyman Soylu'ya yazılı olarak sordum. İşte metni diyeceksin. O metni görmek istiyoruz. Açık çağrı Sayın Mustafa Şentop'a. Süleyman Soylu'ya gönderdiğin 10 bin dolar rüşveti kim alıyor konulu metni, yazıyı milletvekillerine, Türk milletine göstermek zorundasın. Eğer göstermezsen demek ki öyle bir metin göndermedin. Eğer 10 bin dolar rüşvet alan milletvekilinin kim olduğunu belirlemezsen, açıklamazsan görevini iyi yapmıyorsun demektir. Görevinden kaçıyorsun demektir. Benim genel olarak söyleyebileceklerim bunlar değerli arkadaşlar.